Desteğiyle birlikte biraz milli bayram kutlamalarına yüzüncü yılın da önemi vesilesiyle dedik ki Cumhuriyeti halkla birlikte, atamız halkla birlikte kurdu. Ve bu yüzüncü yılı da bu sene bu konser etkinliğini bir ulusal sanatçıdan daha ziyade kentliyle birlikte, İzmit halkıyla birlikte ve İzmit'in muhteşem kadınlarıyla kutlayalım dedik. Ve yüzüncü yıla bin kadın korosu, bin ses, tek nefes. Bizim için çok anlamlı bir başlıktı ve sağ olsun Erbil Hocam, çok kıymetli şefimiz, bizlere bu konuda hemen desteğini açıkladı ki her zaman yanımızda, her zaman desteğimiz. Bu kentin kıymetlilerinden bir tanesi, bu kentin üretken kıymetlilerinden bir tanesi ve değerli müzisyen arkadaşlarımız, onların müthiş çabası, sizlerin de müthiş desteğiyle birlikte inşallah Cuma akşamı burada muhteşem, leziz bir konser ve yüzüncü yıl coşkusunu en anlamlı şekilde kutlayacağız. Evet, başka yüzüncü yıl yok. Bir kere göreceğiz yüzüncü yılı. Ve o yüzüncü yılda sizlerle birlikte tarih yazmaya hazır mısınız? Süpersiniz. Kente, bu kent ilklerin kenti. Bu kent ilk müjdelerin, müjdelerin verildiği bir kent. Atamızın daha Cumhuriyet kurulmadan önce ilk ve tek basın toplantısı yaptığı ve o toplantıda ilk defa Cumhuriyetle yönetileceğimizi müjdelediği, kadınlara seçme ve seçilme hakkının daha on bir yıl önce eninde sonunda kadınlar bu hakkı alacak diyerek ilk defa İzmit'te müjdelediği, Türkiye'nin serbest seçimle seçilmiş ilk kadın belediye başkanını çıkaran ve Cumhuriyet'in ilk fabrikalarının temellerinin atıldığı çok kıymetli bir kent, müjdelerin kenti. Atamız tarafından on altı kez ziyaret edilmiş, atamızın sağlığında yapılmış on anıt heykelden bir tanesinin inşa edildiği ve atamızın sağlığında gördüğü o muhteşem eserlere sahip. üç bin yıllık Nikomedya tarihinden Cumhuriyet, Osmanlı, Selçuklu birçok döneme ışık tutmuş muhteşem, zengin bir kent. İşte bu kente de yakışan ve ilkleri yapan, ilkleri yapmak bize yakışırdı, hepimize yakışırdı. İlk defa Bin Kadın Korosu yüzüncü yılı coşkuyla ve en anlamlı şekilde kutlayacak. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık.
Kentimizi, Cumhuriyet kentini, Cumhuriyet'in yüzüncü yılımızda en iyi şekilde temsil etmek dileğiyle şimdiden yüzüncü yılımız kutlu olsun. Daha nice yüzyıllar diliyorum. Erbil Hocam der ki, biz bu koroyu kurduk, emek verdik. Biz devam edelim diyor. Devam edelim mi sonrasında? Bence de bugün aklın yolu bir. Bugün aynı şey aklımdan geçti. Hatta yanımdaki büyük arkadaşımla paylaştım. Dedim ki muhteşem bir emek var, muhteşem bir çaba var ve kısa sürede yapıldı bu. Ve muhteşem bir gönül birlikteliği var. Bunu sürdürelim, bu kent dayanışmasına dönüşsün, kadın hareketine dönüşsün, kadın mücadelesine dönüşsün. Bu kent kadınların rengiyle renklenen bir kent. O yüzden de biz bu bin kadın korosunu artık daimi hale getirelim ve bundan sonra bu koro hep yaşasın, bu kentin markası olsun. Hatta belki turnelere çıkarız, belli mi olur? <laughs> Tamam. O zaman iyi çalışırsak turneler bile yapabiliriz vallahi. Neden olmasın? Yurt içi, yurt dışı değil mi? Yapabiliriz. Erbil Hocam vallahi kararlı. Erbil Hocam istediğim her şeyi yapar. Bize de yapar. Evet, tekrar emeğinize, yüreğinize sağlık efendim. İyi çalışmalar diliyorum. Ben de eşlik edeceğim sizlere.
Erbil Hocam, başkan gelene kadar az evvel bir Çile Bülbülü döndü ya, o Çile Bülbülü'ndeki Allah'ı hani herhalde başkan geldiğinde burada bayağı bir salonu çınlatır döküldü yani. Başkandan sonra farklı bir melodiye dönüştü hanımların sesi. Doğru muyum? Birazcık böyle sesimiz daha büyük çıkmaya başladı.
Fatih, Fatih. Detayları iyi alsınlar orada başkanlar. Ne o? Hayır hayır, orası oldu mu çekemeyiz biz. Biraz daha yukarı dönmesi gerekiyor. Şimdi dinliyorum.
Sayın Başkanım, biz bitirdik ama sizin için bir şarkı daha yapacağız. Hatırla sevgili. Hatırla sevgili. Arkadaşlar, Hatırla Sevgili alalım. Hani yapmamıştık ya. Onu ben saklamıştım.